Valorant Mobile'in yeni koleksiyonu erkenden sızdırıldı. Selamlar. Normalde kanalda Valorant Mobile pek içerik yapmıyoruz ama güzel bir koleksiyon olduğu için sizlere bunu derlemek istedim. Geçen haftalarda olduğu gibi yine bir uzaylı temalı bir koleksiyon gelmişti Valorant Mobile'e ve yeni koleksiyonla sızdırılmış oldu. Bunları gördükten sonra bu arada bayağı üzülüyorum yani Valorant'ın bilgisayar ve konsol versiyonu için. Çünkü böyle bir şey almak varken, ki ejderhalı bir şey büyük ihtimalle bu. Bizim aldığımız şey ne? Oyuncak silah ya da su tabancası. O da tam olarak yapılamamış. Ghost'u da yok, Şerif'i de yok. Vandal'ı var, operatörü var. Yerseniz artık. Fiyatı da 6700 Valorant puanı. Bu koleksiyona bakıyorsun. Ejder temalı, böyle Çin yılı temalı bir şey büyük ihtimalle. İçerisinde Judge var, Phantom var. Oni'ye benziyor bu arada şunu ama Oni değil. Şerif var, operatör var. Bıçak olarak da hani bıçak gibi de değil, biraz böyle hani küçükken belki bazılarını unutmuşlardır. Festivallerde olan top şeklinde döndürdüğün zaman ses gelen bir şey vardı. Ona benziyor. İsmini hatırlayamadım şimdi. Bir bıçak var. Bizim Valorant'ın hem çift elli bıçak sevdası hem de artık iki silah sevdası bıktırdı yani. Yeni bir dönem başlıyor. Biz Valorant Mobile'deki koleksiyonları göreceğiz de böyle uzaktan ekmek mi banacağız? Bunu mu yapmamız gerekiyor? Bakın ben mobil oyunları oynamayı seven biri değilim mesela. Ama oynayanlara laf etmiyorum hiçbir şekilde. Ben de bunu bilgisayarda istiyorum mesela. Ki şunu söyleyerek istiyorum bunu. Parasını verecek biri olarak istiyorum bunu. Radiant'leri falan filan boş verirsek. Bu sene öyle bir yıl oldu ki koleksiyon gelmedi. Yeni içerik gelmedi. Yeni harita desen işte. Ajan iki tane belki 8 ay için yeterli. Tonla sıkıntı varken, tonla içerik varken ben şu an hala koleksiyon falan filan konuşuyorsam bunu bile yapamamışlar demektir. Evet, şu an mobil koleksiyonu görüyorsunuz. Birkaç güne oyun içi görüntüler de ortaya çıkar. Yine muazzam bir şey geliyor Valorant Mobile'e. Eğer Valorant Mobile oynuyorsanız da bu arada size bayağı bir kıskandım. 19 Ağustos gibi de Çin'e özel çıkışını yapacak Valorant Mobile'de. Belki çıkışı özel bir koleksiyon olabilir bu. Evet. Bu da videomuzun sonunda, kendinize iyi bakın. Ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.